Bu rakamı nasıl değerlendiriyorum? Tabii bu aslında oldukça sorunlu bir alan. İhracat gelirlerinin %40'ının Merkez Bankası'nda bozdurulması meselesinde şu parametre atlanıyor. Zaten yaptığımız ihracatın %80'i ithalata dayalı. Şimdi bu gelirin %40'ının Merkez Bankası'nda bozdurulması açıkçası sanayicinin ve ihracatçının yatırım yapma imkanlarını elinden alıyor. Dolayısıyla Merkez Bankası'na çalışan bir ihracat dünyası söz konusu. Bu durumda ihracatçının nasıl bir katma değer üreteceği merak ediliyor. Gerçekten bu gelirler zaten çok sıkıntılı bir kur politikası sebebiyle oldukça sınırlı seviyede. Yani Denizli ortamından bu meseleye bakacak olursak ihracatçı ihracat yapacak, yaptığı ihracatın %80'i ithalata dayalı. Buradan gelen paranın %40'ını hemen Merkez Bankası'nda bozduracak ve biz bu üreticiye diyeceğiz ki sen hem yatırım yap, hem istihdam oluştur, hem ekonomide katma değer oluştur, hem vizyonel bir bakış açısıyla işletmelerini geliştir, hem de para kazan diyeceğiz. Şimdi ben bu noktada şuna bakıyorum. Şu anda Türkiye'nin bilhassa son iki çeyrektir yakalandığı müthiş çalkantılı ekonomik durumda her zaman üreticinin sırtına binen bir durum söz konusu. Vur abalıya hesabı, doğalgaz, elektrik ve benzeri bütün problemler zaten üreticinin, ihracatçının sırtına bir kambur olarak yüklenmiş durumda. O yüzden bu %40'lık ihracat gelirlerinin Merkez Bankası'nda bozdurulması meselesini oldukça yanlış bir düzenleme olarak görüyorum. Tabii bunu neden yaptıklarını da biliyoruz. Merkez Bankası'nın şu anda ciddi miktarda döviz açığı var. Bu açığı kapatmak için üretebileceği de fazla bir argüman kalmadı. Ama özetle yanlış ekonomik politikaların bir ürünü daha karşımıza çıkmış durumda.